Daha sonra Gazi Paşa yurdumuzu kurtarmak için Samsun'dan Anadolu'ya gitmek üzere yola çıktı. Yolculuk ettikleri otomobilleri ikide bir bozuluyordu. Ayrıca yollar da çok bozuktu.
Şimdi ne oldu?
Gene su kaynattı motoru kumandanım.
Öyleyse sen soğuyana kadar başında bekle. Biz arkadaşlar biraz da yayan yürüyelim. Ülkenin çektiği çileyi yakından görelim.
Kumandanım, ben size yetişir yolda alırım.
Mustafa Kemal ve arkadaşları kerpiçten penceresiz evlerin nemli bakışları, kapılarında gülmeyi unutmuş, şaşkın, soluk benizli çocukların arasından özgürlük adına and içerek ilerliyordu. Yaşı geçkince bir köylü birden atanın yolunu kesti.
Sen bizim gücümüz, kuvvetimiz, kolumuz, kanadımızsın. Günlerdir yollarında göz göz olduk bek. Böyle gelip gidiyorsan arkanda bizi gene öksüz bırakırsın. Biz de seninle gelelim. Bizi hepimiz de köycek al yanına. Yürürüz, koşarız, öl dersen de ölürüz.
Sağ ol dayı. Sağ olun. Hepiniz var olun. Var olacaksınız. Size söz veriyorum. Bir gün bir arada Kurtuluş Bayramımızı kutlamak için gene buluşacağız. Siz hoşça kalın yeter ki yüreğiniz bende. Bu yeterli benim için.
Mustafa Kemal Sivas'a vardıktan sonra kongre sırasında Sivas Lisesi'nde konuk edileceğini bilen Sivaslılar, Mustafa Kemal'in yatacağı odayı evlerinden getirdikleri eşyalarla donatmaya başladılar. Bir ara odanın hazırlanmasıyla ilgili muhtara bir genç kız gelir.
Muhtar emmi, muhtar emmi.
Ne ararsın burada Zehra kız?
Bunu getirdim de.
O da nedir ki?
Çeyiz sandığımdan. Kemal Paşa'nın karyolasını örtüver bunu. El cezimle işledimdi. El emeğim göz nurum.
Ne dersin Zehra kız? Gel kendini örtüver elinde.
Hani canımı istese veririm. Bir örtü nedir ki?
Benim mutluluğum için savaşan ata babama bir küçük hizmetim dokunsun.
Hadi kızım. Kongre başlayacak neredeyse. Paşa gelir. Elini çabuk tut.
Genç kız çeyiz sandığından çıkardığı işlemeli yatak örtüsünü vatan sevgisi gibi karyolaya örtüyordu. İşte böyle bir odada Mustafa Kemal bulutsuz, gölgesiz bir güneşin doğacağı vatanın sınırlarını çiziyordu.
Hey dünya, yeryüzü, sarsıl, yarıl, çök. Neysen bugün göster, delin, boşan, dök. Kendini yere çal, parçalan tarih. Ey Timur, Atilla, Yıldırım, Fatih, Alparslan, İskender, Cengiz, Napolyon. Ey evvelce ölen yüzlerce milyon. Kafi değil gökten muhayyel tavaf, kalkın mezarlarınızdan, toplanın saf saf. Doğrulun, gelen bir eşsiz kahraman. Doğrulun, geliyor en büyük insan. O başburcumuzdu, bir tek hisardık. Onunla kurtulduk, onunla vardık. Onunla yaşadık, güldük onunla, biz 17 milyon öldük onunla. Ve birden hepimiz tek adam olup, tutabilmek için onun yerini, daha yükseltmeye baş eserini, bir anda dirildik 17 milyon. Ha Atatürk, ha Türk, yoktur ona son. Kaç yıldır Türkçeydi Tanrı'nın dili. İnsana ne ilah ne de sevgili, ne de ana baba aratıyordu. Her an yaratıyor, yaratıyordu. Birikti gönüller ona imanda, o ateş yanardı her damla kanda. Yolumuzda öncü, ışık, hızdı o. Elimizden tutan babamızdı o. Ana şefkatiyle seven ilk erdi. Damarlarda kandı, gözlerde ferdi. Tekti, hepimizdi, bizdendi, bizdi, o bizim başımız, her şeyimizdi. Ecel, alçak ecel ne yüzle kıydı. Fani olmasaydı o da tanrıydı. Gerçi et kemikti onun da dışı ama semalara denkti bakışı. Saçları alevdi, ruhu alevdi. Bütün dünya onu tanıyıp sevdi.
Dünya baştan başa ona hayrandı, o eşi bir daha gelmez insandı. 11 yıldan beri aranan sancak, ağlar bir babanın ardından ancak. Bir iki çocuğu nihayet 5-10, biz şimdi öksüzüz 17 milyon. Kadın erkek, yaşlı genç, çoluk çocuk, her göz kan içinde, her beniz uçuk. Hıçkırık boradır, seldir gözyaşı. Bugün yere eğik her Türk'ün başı. O gitti, Türklük var, Türklük, Türklük var. Ruhumuzda inan, gözümüzde yaş. Acıda tek kalbiz, ödevde tek baş. Milyonlarca adım, tek hedef, tek iz, onun davasının iradesiyiz.
Mustafa Kemal bir şanlı asker, bir yüce Türk ve en önemlisi bir büyük insandı. Yurduna göz diken en azılı düşmanına bile insanca, uygarca davranmayı kendine ilke edinmiş, dünyanın hayranlığını kazanmış bir büyük önder. Irk, din, dil gözetmeden tüm insanları engin sevgi, saygı anlayışı içinde değerlendirirdi o. Yurtta barış, cihanda barış diye gelecek kuşaklara seslenen, bize bu kavramı aşılayan o değil midir? Kurtuluş Savaşı'nın son günleri yaşanıyordu. Düşman Türk gücü önünde yenilgiye uğramıştı. Kahraman Türk ordusu zaferden zafere koşuyordu. Bakın bakın, Türk milletinin kara talihini yenen Ulu Önder Atatürk çadırında. Silah arkadaşları Feyzi Paşa ve İsmet Paşa da her zaman olduğu gibi yanındalar.
Paşam, düşman ordusunun tutsak alınan başkomutanı General Trikopis'le General Dionis huzurunuza kabul edilmeyi bekliyorlar.
Hangi yüzle? Önümüzden kaçarken yakıp yıktılar köylerimizi, kentlerimizi.
Çocuklara, ihtiyarlara bile kıydılar. Kadınlarımızın, kızlarımızın ırzlarına uzattılar iğrenç ellerini.
Paşam, onları kabul edecek misiniz?
Alçalmış olanları daha da alçaltırsak kendimize kötülük etmiş oluruz. Onlarla aynı dünyayı paylaşmak zorunda olduğumuza göre. Bize yakışan berbat etmek değil, düzeltmek, onarmaktır. Düşmanı bile. Generaller buyursunlar.
Oturun general. Yorulmuş olacaksınız. Sigara, kahve.
Ben sizin bu kadar genç olduğunuzu bilmiyordum general. Hele sizi böyle sade bir üniforma içinde görünce acaba Başkomutan Mustafa Kemal Paşa nerede dedim içimden. Siz bu muharebeyi nereden yönetiyordunuz?
Süngülerin parıldadığı yerden, askerlerimin yanında.
Savaş böyle kazanılır işte. Bizim başkomutanımız Hacı Enes'ti ise savaş alanından 550 kilometre uzakta, ta İzmir körfezindeki bir yatta harita üzerinde pergelle savaşçılık oynadı. Savaş belki öyle de yönetilir ama sonuçta böyle olur.
Siz görevinizi yaptınız, üzülmeyin. Sizin için bir şey yapabilir miyim?
İstanbul'daki karım durumdan haberdar edilse...
Elbette.
İzninizle general.
Güle güle.
Günler günleri, zaferler zaferleri kovaladılar. Umulandan da çabuk vardı Gazi Paşa Cumhuriyet Bayramı'na. Biliyorsunuz çocuklar, Cumhuriyet 29 Ekim 1923'te ilan edildi ve Atatürk ilk Cumhurbaşkanımız seçildi. İşte o günden bu yana özgür kuşlar gibi geçen yıllar, bir de baktık ki 10. yıla varmış.
Ayşe'nin de ödevi bitmişti. Ders zili çalmak üzereydi. Zil çalınca atalarından ayrılacaklar gibi çocuklar isteksiz bir haldedir. Öğretmen onların gönlünü hoşça tutacak son bir anıyı da kendisi anlatmaya başlar. Çocuklar gözlerinde 100 yıllık bir sevgiyle öğretmenlerine bakarlarken, öğretmenlerini can kulağıyla dinlerlerken, içlerinden de daha nice yüzyıllara atam, seni içimizde hep yaşatıp seveceğiz diyordu. Gelin biz de onlar gibi öğretmenin anlattıklarını dinleyelim.
Cumhuriyet'in 15. yıl dönümüydü. Gazi Mustafa Kemal Paşa, Ankara'da Hipodrom'daki törende Türk milletine seslenecek, söylev verecekti. Özenle hazırlamıştı bu söylevini. Ne yazık ki sağlığı açısından doktorlar ataya izin vermemişlerdi. Yüreğinde onu bekleyen, hipodromu doldurmuş halkın sevgisi, özlemi, Zehra kızın üstüne örttüğü vatan sevgisi örtüsünün altında karyolasında yatıyordu. Sonra birden hayalle gerçek arası törende onu görmek için bekleyen binlerce halkın sesini duydu. Gürültülerin hayalle gerçek arası gittikçe arttığını anlayınca Gazi Paşa'nın yaverleri hemen yanına koşmuş.
Nedir bu sesler?
Atam.
Neler oluyor?
Atam, gençler gemiler tutup sarayın önüne gelmişler. Bu mutlu günümüzde atamızı görmek istiyoruz diyorlar.
Kaldırın beni. Gençlerin istediğini yapmalıyım.
Yükselen seslerle Atatürk pencereye gelir, sandalyesine oturur. Gençler çılgınca sevgi içinde Atatürk'ü selamlayıp ona gülümserken Atatürk de onlara el sallayıp kendi gençliğini gördüğü binlerce yüze onlar gibi gülümsüyordu.
Bu çalan ders zili birinci dersin bittiğini haber veriyor. Birinci ders bitti çocuklar. Ama Atatürk sevgisi bitmedi. O, Anıtkabir'de duran 100 yıldır okuduğumuz bir kitaptır. Gelin isterseniz bu kitabın bazı sayfalarını
Hayatını kurtarmak, kendi meşru hakkını savunmak için çıkardığı sese katılmak, kendini bilen her yurttaşın görevidir. Eğer bu ulus, bu yurt parçalanacak olursa, genel şerefsizliğin yıkıntısı altında şunun bunun kişisel şerefi de parça parça olur. Biz o genel şerefi kurtarabilmek için harekete geçen ulusa ruhumuzla katıldık. Katılmamıza engel olacak kişisel rütbeleri, mevkileri de genel şerefi kurtarmaya yönelmiş amaç uğruna feda ettik. Hiçbir ulus yoktur ki ahlak temellerine dayanmadan yükselsin. Aydınlarımız yurt ve ulus fikirlerini vermekle birlikte rakip uluslara karşı varlığının korunması için gereken hususları sağlarsa görevlerini daha geniş bir süratte yapmış olurlar.
Türk kadını dünyanın en aydın, en erdemli ve en ağır kadını olmalıdır. Ağır sıklette değil, ahlakta, erdemde ağır ve vakur bir kadın olmalıdır. Türk kadınının görevi, Türk'ü zihniyetiyle, pazısıyla, azmiyle koruma ve savunmada güçlü kuşaklar yetiştirmektir. Ulusun kaynağı, toplumsal kaynağın temeli olan kadın, ancak erdemli olursa görevini yapabilir. Kadın herhalde çok yüksek olmalıdır. Ulusları kurtaranlar yalnız ve ancak öğretmenlerdir. Öğretmenden, eğiticiden yoksun bir ulus, henüz ulus adını alma yeteneğini kazanmamıştır. Ona kitle denir, ulus denemez. Bir kitle ulus olabilmek için kesinlikle öğretmenlere, eğiticilere gereksinimlidir. Onlardır ki bir toplumu gerçek ulus haline getirirler. Sanatsız kalan bir ulusun hayat damarlarından biri kurtuluşun anası özgürlüktür.
Ey Türk gençliği! Birinci vazifen Türk Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. İstikbalde dahi seni bu kıymetli hazineden mahrum etmek isteyecek dahili ve harici bedhahların olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyetini müdafaa mecburiyetine düşersen, vazifeye atılmak için içinde bulunacağın vaziyetin imkan ve şeraitini düşünmeyeceksin. Bu imkan ve şerait çok namüsait bir mahiyette tezahür edebilir. İstiklal ve cumhuriyetine kastedecek düşmanlar, bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümessili olabilir. Cebren ve hileyle aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş, bütün tersanelerine girilmiş, bütün orduları dağıtılmış ve memleketin her köşesi bilfiil işgal edilmiş olabilir. Bütün bu şeraitten daha elim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve dalalet ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. Hatta bu iktidar sahipleri şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! İşte bu ahval ve şerait içinde dahi vazifen Türk istiklal ve cumhuriyetini kurtarmaktır. Muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.
Ne mutlu Türk'üm diyene.